Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde de tıpkı geçen derslerimizde olduğu gibi mamul mensupları anlamaya devam ediyoruz. Kısmet olursa bu dersimizle beraber bu bahisi de kapatacağız. Rabbim Teala istifadeyi tam bir şekilde cümlemize nasip eylesin. Amin. Ve sekizinci mamul mensubumuz el müstesna. Müstesna da nahvu şu misalde olduğu gibi yedhulul cenneten nasu illel kafira. İnsanlar cennete girerler ancak kafir olanlar müstesna. İşte burada kafir kelimesi müstesna olarak vaki olmuştur. Dolayısıyla mensup okunur. İzah. İyice bir anlamaya çalışalım. Müstesnanın hangileri mensup okunur, hangileri okunmaz. Huve bu müstesna ismun bir isimdir ki yüzkeru ba'de la. E, ba'de illa. İlla'dan sonra zikrolunur. Ev ihta ehevatiha veyahut da müstesna edatı olan kardeşlerinden bir tanesinden sonra zikrolunan bir isimdir. Muhalifen fil hukmi lima kableha. Makablinde gelen hükmün muhalifi nedir? Yani makablinde, makablinde yani istisnadan evvel gelen cümlede ne söyleniyorsa istisna bunun tam tersidir. Mesela yedhulul cenneten nasu, insanlar cennete girer illel kafira. Efendime söyleyeyim, kafirler müstesna. Yani zıttı gelecek yani. Veyahut da kafirler cennete giremez. İşte illel, illel müslimine mesela işte Müslümanlar müstesna. Nefyen ve ispaten olumlu veya olumsuz olması cihetiyle makablinin muhalifi olacak kıymetli kardeşler. Ve ve kısmen müstesna da iki kısımdır. Müstesnai muttasıl vardır, müstesnai munkatı vardır. Biz geçen geçmiş derslerimizde bu meseleyi aslında çok güzel bir şekilde uzun uzadıya irdelemiştik. Fel muttasıl, müstesnai muttasıl ne demektir? Huvel ismul muhrecu değil mi? An müteaddidin bi illa. Ee, bu müteadditlerinden yani kendi cemaatinden, kendi kümesinden, e, kendi bulunmuş olduğu ortamdan çıkarılmış olan bir illa ev ihtela havatiha, illa ile veya illaya benzeyen efendime söyleyeyim müstesna, müstesna edatlarından, istisna edatlarından biriyle çıkartılmış olan bir isimdir. İstisna-i muttasıl yani bitişik istisna. Nahu şu misalde olduğu gibi ca'el kavmu illa Zeyden. Kavim geldi, cemaat geldi, Zeyd müstesna. Buradaki efendime söyleyeyim istisnanın muttasıl olduğunu söylüyoruz. Niye? Çünkü Zeyd de bu kavme dahildir. Zeyd de bu kavmin içerisinden çıkarılmıştır. Burada müteaddit nedir? Kavim kelimesidir. Ee, ismul, muhr, ismul e, muhreç nedir burada? Zeyd'dir kıymetli kardeşlerim.
Yani bu kavim ve Zeyd aynı aileden olabilir, aynı sülaleden olabilir, insan olmak cihetiyle aynı e, perspektifte değerlendiriliyor olabilir. Buradaki istisna muttasıldır yani. Vel munkatı bunun tam tersidir. İstisna ettiğimiz şey, istisna edilen şeye dahil değildir. O kümeden değildir. Hangi cihetle olursa olsun. İsterseniz bir hayvanı insandan istisna edin, e, kadını erkekten istisna edin, başka bir sülalenin adamını başka bir sülaleden istisna edin. Munkatı yani. E, muhreç isimle müteaddidin arasında bir alaka olmayacak ki bu istisna munkatı olsun. E, kesilmiş yani munkatı. Onunla alakası olmayan bir istisna demektir. Huvel ismul mezkuru gayrel muhreç al müteaddidin. Müteaddidinden e, çıkarılmamış mezkür bir isimdir bu. Bir illa efendime söyleyeyim e, ev ihda havatiha, yine bu da illa veya illa'nın kardeşlerinden bir tanesiyle yapılmaktadır. Vakat sebaka beyanuhu, geride bunun beyanı uzun uzadıya geçmişti kıymetli kardeşler. Vel kelamu alel istisna yani hasilu fîmâ ye'ti. İstisna üzerine gelen bir kelam şu şekilde olur. Şu şekilde karşımıza gelir. Bir, yani bunun edatları, bu kelamın istisna yapılan bir kelimenin, bir kelamın edatları şu şekilde olur. Bir, el müstesna min bulunmaktadır, bulunmak zorundadır. Sonra el müstesna, müstesna da bulunmalıdır. Ve edevatül istisna, bir de istisna edatı. Cümlemizin ilk parçası müstesna mihtir. Sonra istisna edatı gelir. Ondan sonra müstesna gelir. Peki bu istisna edatları hangileridir? Ve hiye illa ve gayru ve sive ve ada ve hala ve haşa gibi. Vakat elhaku biha, alimler, e, dil bilgisi alimleri şunları da ilhak etmişlerdir, katmışlardır. La siyyeme ve leyse ve la yekunu gibi kelimeleri de istisna edatlarından saymışlardır kıymetli kardeşler. Bu, bu gibi durumlarda irabını bu şekilde veriyoruz. Nasıl veriyoruz? El müstesna bi'tibari i'rabihi, müstesna i'rab itibariyle yekunu mensuben, yani nasb olur. Yekunu i'rabuhu ala hasebi i'rabil avamil, amilin gerektirdiği efendim i'rab üzere olabilir veya yekunu mecruren, mecrur da gelebilir kıymetli kardeşler. Yekunu mensuben, e, mensup olarak okunmasına bakalım ki asıl olan budur zaten. Yekunu mensuben dedikten sonra bunu da ikiye ayırıyoruz. Ma yekunu nasbuhu vaciben, nasb okunması vacip olanlar. Ma yekunu nasbuhu caizen alel istisna, e, istisna olarak okunduğunda nasbı caiz olanlar ve yehtaru fihil bedel, bazen de bedel olarak değerlendirilebiliyor kıymetli kardeşler. Vacip olana bakalım. İzâ kâne ba'de illa, İlla'dan sonra gelirse fi kelamin mucibin tamin. Fi kelamin mucibin tam ne demek kıymetli kardeşler? Mucib yani olumlu. Tam yani müstesna min hasfe gitmemiş. Olumlu ve müstesna minhin hasfe gitmemiş olduğu kelimeler, kelamlarda müstesnamız vaciben nasb olarak okunur. Nahvu caenil kavmu illa zeyden. Cümle olumlu mu? Evet. Tam mı? Evet. O halde müstesna vücubi olarak nasb okunur. Zeyd kelimesi yani. Peki. İzâ kâne mukaddemen alel istisnâi alel müstesna minhu. İstisnamız, e, özür dilerim, müstesnamız müstesna minhin, yani cümlenin ilk parçası demiştik ya, onun üzerine takdim olunursa yine vücuben ne olur? Nasb okunur. Caini illa zeyden ahadun. Nasb okunur ki ne olduğu belli olsun, ayıralım arasını diye. İzâ kâne maktu'an alel müstesna min, e, yani müstesna munkatı müstesna gelirse, müstesna munkatı olursa yine vücubi olarak nasb okunur. Cainil kavmi illa himaran. Bana kavim geldi, eşekleri müstesna derken burada istisna munkatı vardır. İstisna munkatı olduğu için müstesnanın vücubi olarak nasb olarak okunması gerekir. Yani himaran oluyor. İzâ kâne ba'de hala ve ada fil ekser. Çoğu kere hala ve adadan sonra da ev ma hala ev ma ada ev leyse ev la yekunu. Bunlardan sonra geldiği zaman da çoğu kere efendime söyleyeyim nasb olarak okunur kıymetli kardeşler, vücubi olarak. Peki cevazi olarak okunmasına bakacak olursak ve huve fi kelamin gayri mucibin, e, olumlu olmayan bir kelamda vaki olur. Vel müstesna minhu meskurun. E, gayri mucib fakat tam. Yani tam olmasında bir sıkıntı yok. Müstesna minhimiz mezkur. Hasbe gitmemiş ancak kelamımız mucib değil. Gayri mucib. Bu gibi durumlarda caizdir. İlle de efendime söyleyeyim nasb okunması gerekmez. Mâ câenil kavmu illa, illa zeyden veya mâ câenil kavmu illa zeydun da denilebilir. Neden? Çünkü kelam mucib değil. Gayri mucib. Salip yani olumsuz. Peki bunu anladık. Müstesnamızın mensup olarak okunması gereken yerleri anladık. bir, iki, üç, dört, beş tane yer saydık. Dördü vacip, biri caiz. Yekûne i'rabuhu ala hasebi i'rabil avamil. Amillerin gerektirdiği hasepçe irabının olması ve huve izâ kânel müstesna min gayri mezkûr. Müstesna minhimiz e, zikrolunmuş değilse, yani hasbe gitmişse, yani buradaki istisna kelamımız tam değilse aslında İrab neye gerektiriyorsa müstesna öyle okunur. Mâ câene illa zeydun. E burada efendime söyleyeyim fail hasbe gittiği için o geleni de fail gibi okuyoruz. İlla zeydun diyoruz kıymetli kardeşler. Peki mecrur olmasına bakacak olursak hemen en sol tarafta yekûnu mecruren istisnamız, daha doğrusu müstesnamız mecrur olarak okunur. Nerede? Ve huve izâ kânel müstesna, bu müstesnamız olduğu vakit ba'de gayr ve sive Ve sevaun ve haşa fil ekser. Çoğu kere haşadan sonra da böyle olabilir. Ve ada ve hala fil akal. Az olmakla beraber ada ve e, haladan sonra da mecrur olarak okunur. Ca'enil kavmu efendim gayru zeydin. Bakın gayrdan sonra gelmiş. Gayru zeydin ne olur? Mecrur okunur kıymetli kardeşler. Bu şekilde bunu da idrak etmekte e, fayda var. Defterimize muhakkak bunları not alalım. Böyle bir tablo çizelim. Arapçasını okuyamıyorsak biz Türkçe'ye çevirip tablomuzu oluşturalım. Nasb okunduğu yerler dördü vacip, biri caiz. İrabın gerektirdiği yerlerde efendim müstesna hasfe gittiği zaman ne olması gerekiyorsa müstesna o şekilde gelir veya mecrur olarak nerelerde okunur? Bunları iyice idrak etmemiz ve anlamamız ve bilmemiz gerekir kıymetli kardeşlerim. Ve tasi dokuzuncu mamulü mensubumuza gelecek olursak. Evet. Ve tasi dokuzuncu mamulü mensubumuz haberi babı kâne. Kâne babının haberi nasb olarak okunur. Nahvu kânel melâiketu melekler idir. İbadallahi Teala Allah Teala'nın kullarıdır. Yani geçmişte de kullarıydı, hala kulları. Dolayısıyla kâne'de geçmişten gelen bir müdavemet söz konusu. İza. Peki biz ne diyoruz? Vel müsnedu bu e, kâne babının haberi bir müsnettir ama ne zaman? Ba'de duhuli kâne ve havatiha. Bu habere kâne veya kardeşlerinden bir tanesi dahil olduğu zaman müsnet olur. Ve emruhu ki emri haberil mübteda. Aynı mübtedanın haberi gibidir. Bütün meseleler burada. Fîmâ merra fî bahsil mübteda vel haber. Mübteda ve haber bahsinde haberle alakalı ne söylemiştik? Kâne'nin haberi hakkında da aynısını söylüyoruz kıymetli kardeşler. Vel aşırı onuncusu ismi babı kâne, ismi babı inne. Bu sefer innenin ismi. Nahvu şu misalde olduğu gibi inne suale hakkun. Kabirdeki sual haktır değil mi? İzah ve huvel müsnedi ileyh. Bu müsnedi ileyhtir. Yani kendisine bir isnat e, yapılıyor, bir şey dayandırılıyor. E, ne zaman ama? Ba'de duhuli inne ve ahavatiha. İnne ve kardeşlerinden bir tanesi dahil olduktan sonra müsnedi ileyh olur. Ve hukmuhu hukmul mübteda. Hükmü aynı mübtedanın hükmü gibidir. Orada ne söylemişsek burada da aynısını söylüyoruz kıymetli kardeşler. Vel hadi aşara on birinci mamul, mamulü mensubumuz ismu la li nefil cins. Cinsi nefiden la'nın ismidir. Nahvu la ta'ate muğtabin. Mak, la ta'ate muğtabin makbuletun. Gıybet edenin itaati makbul değildir. Cinsini nefeden la'nın ismi de mensup olarak okunur. Taate kelimesi. İzah ve huvel müsnedi ileyh. Bu da aynı şekilde müsnedi ileyhtir. Ba'de duhuliha. Cinsini nefeden la dahil olduktan sonra ve kad sebeka ahkamuhu. Bunun hükmü zaten geride geçmişti. Cinsi nefeden la'nın bahsinde biz bunu uzun uzadıya konuşmuştuk.
Ve saniye aşara on ikinci mamul mensubumuz haberu ma ve la el müşebbeheteyni bileyse. Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi de mensup okunur. Nahvu mel gıybetu halalen. Gıybet helal değildir. Ve la nemimetun caizeten. Nemime yani laf taşımak da caiz değildir. Halalen ve caizeten kelimeleri ma ve la'nın haberleridir. İzah. Ve huve bu ma e, ve huma diyelim. Ve huma işte el ve huve diyelim neyse. Ve huvel müsnedu. Efendim bu haber müsnettir. Ba'de duhulihime e, ma veya la dahil olduktan sonra müsnet olur. Ve ya'melani fil ismi vel haberi indel hicaziyyin. Hicazlara göre yani bize göre bu ma ve la başına dahil olmuş olduğu isimde ve haberde, müpteda ve haberde amel ederler değil mi? Ne olur? Yani ma ismini ref eder, haberini nasb eder. Ve emmâ Benu Temim, Benu Temim kabilesinin lehçesine göre, diline göre ise fela yusebbitûne lehume el amel. Bu ikisi için efendim bir amel e, sabit kılmıyorlar. Bir amel yoktur diyorlar. Yani onlar mel gıybetu helalun diye okuyorlar. Ve la nemim ve la nemimetun caizetun diye okuyorlar. Evet, mana cihetiyle manası var ama teknik olarak bir ameli yoktur diyor Benu Temim. Ancak biz Hicazlara bakıyoruz kıymetli kardeşler. Bize göre ma ve la başa geldiği zaman ismini ref, haberini nasb ediyor. Ve salise aşara on üçüncüsü ve sonuncusu el fi'lul mudari'u fiili muzaridir. Ellezi öyle fiili muzari ki dehalehu ihden nevasib. Başına nasb edici edatlardan bir tanesinin dahil olmuş olduğu fiili muzaridir. Nahvu uhibbu ben seviyorum. Neyi? En yuğfera zunubi. Günahlarımın günahlarımın affolunmasını istiyorum. Burada yuğferu normalde merfu idi. Başına eni masdariye geldi, onu nasb etti. Çünkü eni masdariye nasb edici edatlardandır. Dolayısıyla sonunu mensup okuduk. İzah. Yedhulu aleyhin nasib. Nasb edici bir edat onun fiilin başına dahil olur. Feyubeddile dammete ilel fethati. Dammeyi fethaya değiştirir. E, fil müfredatil hamseti. Müfredat-ı hamse dediğimiz fiillerde bunu böyle yapar. Ve yus ve yeskutun nunati. Nunları düşürür. Nerede? Siva nunu cemi müennes. Cemi müennes nunu dışındaki nunları da düşürür. Mesela e, yuğferani denmez. En yuğfera denir mesela gibi. Nahvu len yadribe, len yadriba, len yadribu'da olduğu gibi kıymetli kardeşler. Umarım mesele anlaşılmıştır. Dilim döndüğünce ben size mamul mensupları da anlatmış oldum kıymetli kardeşler. Tekrar ve tekrar söylüyoruz. Eğer hoca talebe beraber dinliyorsanız, iki arkadaş beraber dinliyorsanız, evde dinliyorsanız muhakkak yanınıza bir arkadaş bulun, bir, birini bulun ve bu meseleleri müzakere edin. Defterinize not alın. Anlamadığınız yerlerde hocalarınıza mutlaka sorun. Anlamaya çalışın.
Seviyemiz yettiği kadar tabii yani. Seviyemiz nereye yetiyorsa oraya kadar anlamaya çalışalım kıymetli kardeşler. Şimdilik sizleri Allah Teala'ya emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.